Gel anne de öyle yapıyorum bana. Bana öyle yapıyorum.
Hah, ben de bir de araba yapacağım hemen. Bir de araba yapmış.
Ben yaptım.
Wow, işte koy Asya, bravo sana.
Ha. Ben de yarışıyor sandıydım.
Heh. Sen yapamadın. Oo.
Altı tane yaptım oğlum, deli.
Dede hamur yaparken de yenir biliyor musun?
Nereden bileyim kızım ben?
<laughs>
Sen bilmezsin ki.
Ben bilmem tabii. Nereden bileyim?
Oruç musun?
Sen sen bana ö- göster, öğret bana.
Oruç muymuş dedim. Sor bakayım.
Oruç musun?
Evet doğrucuğum.
O zaman sen yiyemezsin de.
Benim hadi.
Evet yiyemem.
Kim yiyecek peki?
Kim yiyecekmiş?
Anneanneyle ben.
Oh. Ama hayır, yeterli. Sana video atmıştım. Asya gelince ben de isterim demiştin. Bak, sana kendi elleriyle yapıyor.
Hmm. Öyle.
Vay canına.
Gel, gel. Kurbağa gibi oldu bu kurbağa gibi.
Ha. Getir kes şunu.
<laughs> Asya nasıl köpek aşkım?
Kurbağa gibi oldu.
İşte bak.
Şöyle yapacağım bak aşkım. Şöyle aldın ya.
Kıyamam sana.
Şöyle.
Şöyle aldım böyle.
Böyle böyle eliyle bak şöyle çevir. Şöyle şöyle boş kalsın şöyle. Heh. Attı bak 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 aferin.
Hı?
Şöyle döndür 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 döndür.
Aferin Asya ya.
Onu öyle koymayalım Asya, al orada. Şekil yapalım ona.
Ya.
Ah, şekil yap. Hangi şekil? Araba basalım mı? Araba basabilirsin.
Ee, olur. Ee, bu adam.
O adam değil, araba ya.
Bunu nasıl yapıyoruz abla?
Yuvarlak yap, üstündeki şekli bastır. En güzeli bunlar çıkıyor. Oyun hamuruyla olanlar pek iyi olmuyor. Bak şimdi.
Tam nasıl yapıyoruz?
Yaptım ya.
Ha.
Buna bastıracağım. Bu ağaç şekli mesela.
Bak şuna da bastır.
Bak direkt çıkıyor.
Olmadı.
O biraz ince olmuş.
Tam ince olsun, ben ince hamur seviyorum.
Daha kalın. Kurur kurur.
Ebesini mumyaladım.